Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yarım eldiven yapmak istedim. Şu şekil elimde vardı. Bundan yapacağız arkadaşlar. İpim Alize. Tığım 1'e 19. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenirseniz mutlu olurum. Bismillah deyip başlayalım. 42 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 41. Evet, bunu bu şekilde tutturuyorum. Şuradan ucundan birleştiriyorum. Bir defada 1 2 zincir çekiyorum. Tığımı ipimi alıyorum. Zincirin tepesinden batıyorum arkadaşlar. Şu yaptığımızın ikisini bir, ikisini bir. Hemen yanındaki zincirimizin baş içine batıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tığımı ipimi alıyorum. Sayı falan yok arkadaşlar. Zaten ben 41 zincir çekmiştim. Onun içini dolduruyorum. Batıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Şu kısmı oluşturuyorum. Hemen zincirin tepesine ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde hemen tığımı ipimi aldım. Diğer zincirimin içinden batıyorum. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde dolanıp buraya kadar gelelim. Evet, ben buraya kadar geldim. Şimdi birleştirmeyi de beraber yapmak istedim. İkisini bir, ikisini bir alıyorum.
Tığımı ipimi almıyorum. Buradaki ilk yaptığımın başına takıp birleştiriyorum. Bir de arkadaşlar kolunuza göre zincir çekerseniz hani ölçerek daha kolay olur. Ben 41 yapıyorum ama hani 41'e göre şey yapmayın. Ben küçük beden yapıyorum. 2 zincir çektim. Bakın arkadaşlar 2 zincir çektim. Bu doldurduğumuzun önünden batıyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. Arkadan batıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bir ters, bir düz. Önden lastik yapıyoruz. Bakın tığım ipimi aldım. İlmeğimi arkaya attım. Tığım ipimi aldım. Önden taktım. Şu lastik toru yapıyorum arkadaşlar, şu kısmı. Arkadan alıyorum. Önden. Evet bakın. Bir arkadan bir önden alarak buraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Şimdi bunu da arkadan alıyorum. Şu şekil. Bakın birleştirdim. Şimdi önden olanları önden örüyoruz. Arkadan olanları arkadan örüyoruz. Bir önden, bir arkadan. Arkadan ördüm. Önden, arkadan. Bakın arkadaşlar herhangi bir işlem yapmıyoruz. Önden olanları önden, arkadan olanları arkadan. Ben 6 sıra dolandım. Önden arkadan arkadaşlar 6 sıra dolanıp gelelim. Evet ben dolandım geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Tığımızı ipimizi alıyoruz. Her zincirin başına 2, 1, 2 defa da çekiyoruz. Tığımızı ipimizi alıyoruz. Bakın hemen şöyle göstereceğim arkadaşlar. Tığımı ipimi aldım. Hemen şuna, yanındakine herhangi atlama falan yok. Çoğaltma, eksiltme kesinlikle yok. Burada ipim bağlanmıştı.
İpimi tığımı doluyorum. Bu şekilde dolanıp başa kadar gelelim arkadaşlar. Evet, bakın üstünü sadece düz bir şekilde dolandım. Şimdi ne yapıyoruz? Tığımızı, ipimizi alıyoruz. Hemen artık küçük küçük bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yanındakine iki zincir çekiyorum. Birini bırakıyorum, diğerine. İkisi tığımda kalıyor. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındakine. Tığımdaki ipim kalıyor. Tekrar dibine bir daha batıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye. İkisi tığımda kalıyor. 3 tanesini bir anda kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Buna değil, hemen yanındakine batıyorum. Hepsini bir anda çekiyorum. 1, 2, 1, 2 atlıyorum. Bakın. Hemen yine aynı battığım yere batıyorum. 1, 2, bir tane hemen aynı yanına arkadaşlar. Bakın. Bu şekil yapalım arkadaşlar. Tomurcukları. Gelelim baştan buraya kadar. Evet, bakın ben dolandım geldim arkadaşlar. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen bu tomurcukların içine batıyorum arkadaşlar. 1, 2 defa da kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum tekrar. Aynı içine batıyorum. 2 defa da kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Şu tomurcuğumuza içlerine batıyoruz. Tığda 2 tane kalıyordu. 1, 2 zincir çekiyoruz. Aynı yerin içine batıyoruz.
1, 2 zincir çekiyorum. Hemen bir diğerini atlıyorum. İkisini bir, üçünde bir kapatıyorum. 1, 2 zincir. Evet. Bakın arkadaşlar bu şekil. Bu şekil 6 sıra dolanalım arkadaşlar, şu şekil. Bakın 6 sıra dolanalım. 6 sırada tekrar buluşalım. Evet, bakın dolandım. 6 sıra bitti. Şimdi arkadaşlar şurayı yapıyorum. Parmak kısmını. Şimdi ne yapıyorum? İki zincirimizi tekrar çekiyoruz. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın. Şuna da değil, buna da, buradakini arkadaşlar. Buna batıyorum. Buraya da tekrar bir tomurcuk yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir tomurcuk yapıyorum. Tek bir tane çoğaltıyorum. Başka da yok. 1, 2. Hemen yanındakiler artık gene aynı arkadaşlar. Bunda dolanırsak 7 sıra oluyor. 1, 2 karşıya. Yine bunları da buraya kadar dolanalım arkadaşlar. Şuraya kadar gelelim. Dolandım geldim arkadaşlar. Şu parmak kısmını yapıyorduk ama ben şunu buradan almam lazım. Çünkü evet, bakın buradan buraya kadar geldim. Buradan bir tane boşta bıraktım arkadaşlar. Burada bir tane çoğaltma, artırma yapmıştık. Bunu bu şekilde yapıyorum. İpimi boynu tığıma ipi doladım. İkisini hem arkadakinden bakın dönüyorum.
İki zincir çekiyorum. Arkadaşlar bakın, elde gösterdiğim zaman elimizde de şu şekil oluyor. Şu şekil. İsterseniz burayı biraz daha uzatabilirsiniz. 6 değil de 7 8. Burayı 6 gitmiştik. 6 değil yani oradan nasıl diyeyim size 8 9 10 yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Burayı daha da çok uzun yapabilirsiniz. Bu hatta lastik tordan da uzatabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Bu şekil oluyor arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Dolandım. Buraya kadar geldim. Bunu buradan ekliyorum. 2 zincir çekiyorum. Pardon, tığım takıldı. 2 zincirle bitiriyorum. Makasımızı alıyoruz. Makasımızı aldık. Bunu buradan kopartıp. Evet arkadaşlar. Yarım eldivenimizi yaptım. Ben bunu saklayacağım içine. Bu kadar. Böyle çok güzel bir yarım eldiven oldu. Arkadaşlar isterseniz değişik renk renk iplerle yapabilirsiniz. Ben patiklik iple yaptım. Bunu buradan kesip kurtarabilirsiniz. Bir de arkadaşlar elde de dediğim gibi çok güzel duruyor. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Elde tekrar göstereyim size. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle kaldırayım. Evet. Çok hoş duruyor. İsterseniz dediğim gibi değişik değişik iplerle renk renk elinizde kalmış patik ipleriyle bile yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olur beğenirseniz mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek dileğiyle.